Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çikolata bombasını deniyoruz. Şöyle bir adet sıcak sütümüz var. Çok tatlı bir bardakla. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Çok tatlı değil mi? Yalnız süt kaynar. Elimi yakmayayım. Arkadaşlar içi karamelliymiş bunun. İçinden marshmallow çıkıyormuş. Hadi bakalım. Gerçek mi? 3, 2, 1 atıyorum. Attım. Şimdi biraz bekleyelim. Açılmadı. Arkadaşlar ben bu videoyu açılmazsa durdura durdura yapmak zorundayım. Şöyle biraz şey yapayım. Üstüne tutayım. Erimeye başladı. Arkadaşlar size şimdi durum böyle şu an. Şurada bir tane çikolata var. Döndü. Batıyor. Şu an durumu böyle. Kameraya da koydum. Batıyor arkadaşlar. Çok güzel de kokuyor. Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar. Aa. Ben bir kaşık alıp tadına bakacağım. Arkadaşlar kaşık alıp geldim. Biraz şöyle bir karıştırmak istiyorum. Bakalım karamelli mi yoksa yalan mı? Bakalım. Karıştırıyorum. Karıştırma anımı da çekeyim. Böyle bir şey oldu. Sütün kaynar olması işe yaradı. Arkadaşlar gerçek değilmiş, sadece çikolata çıkıyor. Arkadaşlar bir marshmallow'un tadına bakacağım. Marshmallow'un içinden karamel çıktı. Beğendim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.